Ufak bir moladan sonra Anetta elbisenin siyahını giydim, geldim karşınıza. Nasıl klas bir abiye görüyor musunuz? Duruşu, oturuşu hem zayıf gösteriyor hem de gerçekten muazzam bir balık abiye. E, hemen yakından detaylarına bakalım. Ürünümüzün kesimi strapless kesimdir. Tek omuz detayımız bulunmaktadır. Herhangi bir kapaması yok. Direkt üzerinize giyip çıkıyorsunuz ve full likralıdır. Large beden kırk kırk iki arası giyen bayanlarıma rahatlıkla uyum sağlayacaktır. bir seksen üzeri bayanlarım çok topuklu giymemek kaydıyla ürünü kullanabilirler. Ürünün likrasını göstereyim size. Gördüğünüz gibi gayet likralı bir üründür. Fiyatımız dört yüz kırk dokuz T L. Small, medium ve large bedenlerinizde linkinizi bıraktım aşağıya.